Başın sağ olsun. Yeğenim bak, neye ihtiyacın olursa yanındayım, tamam mı?
Dik dur. Sen cesur ve güçlü bir adamsın.
Başın sağ olsun.
Ne haber damat? Başın sağ olsun mu diyeyim, gözün aydın mı diyeyim? Yoksa tebrik mi edeyim?
Tebrik hariç hepsi olur.
İyi çocuktu Şevko. Allah rahmet etsin. Kim bilir kime yanlış yaptı da böyle öldü.
Bana çok yanlış oldu da bana hiç laf sokma Tuncay abi.
Sana yanlış olmadı mı Tuncay?
Bir saygısızlığını görmedim abi. Arkadaşla tanışmadık.
Polat Alemdar.
Adını gazetelerden okudum.
Lazia iki seferi yanına almış.
Ne yapsın? Öbürünü dört kolluya koydu nasılsa.
Lazia mı yaptı diyorsun?
Lazia yapmışsa hiçbir sıkıntı yok. İşin içinde devletin parmağı varsa o zaman sıkıntı büyük.
Yakında belli olur kimin yaptığı.
Sizce kim öldürdü?
Sen olmayasın.
Benim öldürmediğimi biliyorsunuz.
Tek şüphe etmediğim sensin. <laughs> Lazia. İlk defa onun işini başkası yapmaya çalıştı. Öldürmüş olabilir. Tombalacı. İlk defa alanı dışında bir işe girdi. Yakayı ele vermek üzereydi. Öldürmüş olabilir. Testere. Öldürmek için sebep aramaz. Tuncay Çakır. Daha şimdiden ikisi de sefir adayı. Öldürmüş olabilirler. Çakır'ın yanındaki adamı araştır. Daha önce gördüğümü hatırlamıyorum ama. Kimmiş bakalım, merak.
Tamam, ilgilenirim.
En büyük o mu?
Mehmet Karahanlı. En büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük.